Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle dayanıksızlık şemasının yakın arkadaşı olan bağımlılık şemasından bahsetmek istiyorum. İkisi de birbiriyle bağlantılı olduğundan ard arda bu konulardan bahsetmek konuları pekiştirmenize de yardımcı olacaktır. Sevgili dostlar, eğer bağımlılık şemanız varsa hayatınızda hep birilerine ihtiyaç duyma, karar verme alanlarında hep başkalarının kararlarını uygulama ve onların düşüncelerini önemseme vardır. Bu şemaya sahip olan kişiler genel itibariyle başkalarının söylemlerini önemsediğinden kendi düşünceleri maalesef ki yoktur. Hep başkalarının düşünceleri ve hatta zevkleri bile kopyala yapıştır haliyle hayatınıza yansır. Bir şirkette çalışan bir kişi düşünelim. Bu kişi oluşturacağı projede de her ne kadar yetkin olursa olsun çalışma arkadaşlarından birisi en ufak bir eleştiri yaptığında kendi çalışmasının arkasında durmaz. Aa öyle mi gözüküyor deyip hemen bir telaşa düşer ve hemen değiştireyim diye de harekete geçer. Aslında bu aksiyon alma çok da sağlıklı bir durum değildir. Burada aksiyon almaya gerek yok. Bu da aslında bununla bağlantılı olarak kişinin muhakeme yeteneğini köreltir. Ya da eşiyle bu şemayı geliştiren bir kadın düşünelim. Kocam olmazsa ben ne yaparım, evle alakalı her işi o yönetiyor, bana fazla iş bile bırakmıyor diyerek hem sorumluluklardan kaçtığını görürüz hem de kendinizi aciz olduğunuza inandırırsınız. Bunu eşleri vefat eden kişilerde de çok görürüz. Mesela derler ki ya hiçbir şey yapmıyorduysa işte faturasını ödüyordu, eve ekmek getiriyordu, kiramızı ödüyordu. Bizim de böyle dertlerimize ihtiyacımız olmazdı gibi bunlardan hayıflanırlar. Çünkü bir sorumlulukları vardı ve artık o sorumluluk kendilerine düşmüştür. Bunları yaşar bu kişiler. Zaten bu kişiler hep aciz hissettiklerinden başkalarından hep yardım istemeye mecburdurlar. Hani başta dedik ya, bu şema dayanıksızlık şemasının yakın bir arkadaşı, hatta kardeşi bile diyebiliriz. İşte bu iki şemayı birbirine yakınlaştıran durum özerkliğin olmamasıdır. Bu kişiler annem hayatımda olmazsa ne yaparım ben diye düşünürler. Hayatlarında oluşan tersliklerde bu benim için çok fazla, kaldıramıyorum derler. Dağılıp kaybolacağım korkusu yaşarlar. Ve en önemlisi de yapamayacağım çok şey var. Bunları birisi benim için yapmalı der, durur ve işin içinden çıkmaktan ziyade işi çözecek kişiyi bulmaya çalışırlar. Eforlarını farklı ve doğru olmayan yere yöneltirler. Halbuki bizler şunu çok iyi biliyoruz. Bir çocuk bile bir yaşına yaklaşırken artık kendisine annesinin yedirmesini istemez. Kaşığı annesi gibi tutmayı taklit eder veya hiçbir şey yapamazsa da eliyle yemeğe girişir. Yine çocuk üzerinden gidelim. Bir çocuk belli bir aydan sonra emeklemeyi bırakarak kenardan tutuna tutuna yürümek ister. İlk başlarda ellerini bırakınca düşeceğini bilir ama pratik ettikçe tek başına yürüyebilmenin de hazzını yaşar. Sonra bu çocuk tek başına parkta oynamak ister. Kaydıraktan kimsenin yardımını almadan kaymak ister. Büyüdükçe markete tek başına gitmek ister. Kalemi tek başına tutmak ister vesaire vesaire. Bunları niye detaylı örnek olarak veriyorum? Çünkü sevgili dostlar, aslında bizler fıtrat olarak özerklik üzerine yaratılmış varlıklarız.
Çocukluk dönemi yaşanılanlardan ya da kişilerden en az etkilenen ve fıtrata uygun davranılan dönem olduğu için de bu örnekleri oradan veriyorum. Burada bu durum insanlarla güvenli ilişkiler kurmak veya güvenli bağlanmayla karıştırılmasın lütfen. İnşallah zaten ilerleyen videolarda güvenli bağdan ve bağlanmadan da bahsedeceğiz. Ama biz şu anda bağdan değil, bağımlılıklardan bahsediyoruz. Yani az önceki örneklerden gidecek olursak bu şema öyle bir şema ki çocuğun kenardan tutuna tutuna yürümesine müsaade etmeyip kaç yaşına gelirse gelsin yürümek için hep bir ele ihtiyacı olduğundan bahsediyoruz. Sizce bir insan yürümek için bir ele ihtiyaç duysa hayatını nasıl rahat bir şekilde yaşayabilir ki? Düşünsenize, yataktan kalkmanız için bir el, lavaboya gitmeniz için bir el, üstünüze giymeniz için bir el. Böyle hayat sürmez ki. İşte duygusal anlamdaki bağımlılık şemasında yaşamamız da hep o eli yanı başımızda istemek gibidir. Bu şema otomatikmen insana yetersizlik duygusunu yükler. Bu şemadaki kişiler yetişkinliğin getirdiği sorumluluklardan kaçınmakta çok başarılıdırlar. Durmadan insanların sizin için bir şeyler yaptığı şekilde yaşarsınız, şemanıza teslim olmuş olursunuz. İnsanların sizin için bir şeyler yapması, sizin bu işleri tek başınıza yapma konusundaki beceriksiz olduğunuz fikrini pekiştirir ve yetkinlik algısını da geliştirmenizi maalesef ki engeller. Ancak tek başınıza yaşıyorsanız günlük yaşamda yetkin olmak için gerekli olan şeyleri yapmayı en sonunda öğrenmiş olursunuz. Bu biraz zoraki bir durum olur ama sizin şemadan çıkabilmenize de kolaylıklar sağlar. Zaten hiçbir şeyin zorlanmadan olacağı gibi bir garanti vermiyoruz kimseye. Kaçmak şemanızı pekiştirirken başka bir yoldur. Sizin için çok zor olduğuna inandığınız görevlerden kaçınırsınız. Bağımlı kişilerin yaygın olarak kaçındığı belirli görevler vardır. Bunlar araba kullanmayı, finansal konularla ilgilenmeyi, yani sorumluluklar almayı, karar vermeyi ve yeni uzmanlık alanları öğrenmeyi içerir. Bir ebeveynden veya eşten ayrılmaktan kaçınırsınız. Çok nadir olarak tek başınıza yaşar veya seyahat edersiniz. Çok nadir bir şekilde tek başınıza sinemaya veya yemeğe gidersiniz. Belki de bunları hiç yapmamış bile olabilirsiniz bu şemada. Sürekli bu görevlerden kaçarak tek başınıza bu görevleri başaramayacağınız algısını doğrulamış olursunuz kendi içinizde. Aynı zamanda bağımlı kişiler kendilerini güvende hissetseler de bir taraftan sıkıştırılmış da hissederler. Çünkü bağımlılıklarını devam ettirebilmek için karşı tarafın kötü davranışlarına, zorbalıklarına, kendilerine hükmedilmesine veya yoksun bırakılmasına da müsaade ederler. O kişiyi tutabilmek için elinden gelen her şeyi yaparlar. Şimdi böyle deyince tabii akla ilk olarak ilişkiler geliyor, değil mi? Kadının çocukları vardır ama sırf çocuklarım için, burayı tırnak içinde bilerek söylüyorum, sırf onlar için kocasının tüm psikolojik ve fiziksel şiddetine katlandıklarını söylerler. Niye burayı tırnak içinde söylüyorum? İstisnalarını ve özel durumları tabii ki de es geçerek genel kanaatimce bu tip insanlarla çalıştığımda da görüyorum ki aslında çocukları için katlanmak değil, O ilişkide kendisini güvende hissettiği birçok yer var. Zorbalıkla yapılan işler rahatsız etse de sorumluluk almadığı için ve suçlayacağı sabit bir insan da olacağı için sorumluluğu almamanın hafifliğini de yaşar bu insanlar maalesef ki. Burada bağımlılık şemasının getirdiği öfkeyi de yaşarsınız. Bu örnekte olduğu gibi adamın yaptığı her iş gözünüze batar ve her akşam getirdiği ekmeği o gün getiremediği için de çok acıkmıştım ama nasıl o ekmeği getirmedin diye bu kişiler öfkelenir durur, serzenişlerde bulunur. Halbuki karnımız acıktığında midemizin tedariğini kendimiz yapsak gelmeyen ekmeğe sinirlenmez, açlık durumumuzda gideririz, öyle değil mi? Ve bunu da suçlayacak aslında kimseyi bulmayız. Zaten ihtiyacımızı da karşılamış oluruz. Bağımlılık şeması kökeni ya aşırı korumacı ya da yeterince korumayan ebeveynlerden kaynaklanır. Aşırı korumacı ebeveynler çocuklarını bağımlı kılarlar. Bağımlı davranışları pekiştirir, bağımsız davranışların önüne geçerler. Çocuklarını iyice sıkıştırıp boğarlar. Çocuklarına özgürlük vermez veya kendi kendine yetebilmeyi öğrenmelerini de asla desteklemezler. Çünkü bir tarafları çocukların kendilerine bağımlı olmasını isterler. Yeterince korumacı olamayan ebeveynlerde ise çocuklarına bakmada başarısız olurlar. Onların ihtiyaçlarını tedarik edemezler. Çok küçük yaşlardan itibaren çocuklar dünyada tek başınadır ve kendi yaşlarının çok ilerisinde bir seviyede işlevsel olmalıdırlar. Kendi ihtiyaçlarını karşılamayı o küçük yaşta öğrenirler maalesef ki. Böyle çocuklar özerk olduklarının yanılsamasını verebilirler. Ama aslında güçlü bağımlılık ihtiyaçları vardır. Tamamıyla ebeveynimize bağımlı doğarız çünkü. İlk başta o sütü içmeler, altını değiştirmesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ebeveynimiz bizim fiziksel ihtiyaçlarımızı karşıladıkları zaman, bizi besledikleri, giydirdikleri ve sıcak tuttukları zaman bizim dünyaya atılacağımız güven alanını oluştururlar. Artık ben güvendeyim deriz içten içe. Bu gelişimsel sürecin de iki adımı vardır. Bu iki adımdan biri eksikse kişi bağımlılık şemasını geliştirebilmiş sayılamaz. Eğer güvenli alanınız hiç olmadıysa, o bağımlı durumda hiçbir zaman güvenli bir şekilde kalmanıza izin verilmediyse o zaman sizin için bağımsızlığa doğru ilerlemek de bir hayli zordur. Siz her zaman o bağımlı durumun özlemini çekeceksinizdir. Burada kendinizi yetişkin gibi hareket eden bir çocuk edasında bulursunuz. Hani bazen anneler yetişkin çocuklarına ne zaman büyüyüp bir hanımefendi, bir beyefendi gibi davranacaksın diye serzenişte bulunurlar ya. İşte burada sevgili ebeveynler çocuğunuza bunu sorarken de aynı zamanda ebeveynliğinizin aşırı korumacı tarafının mı olduğunu yoksa hiç bağınızın olmadığını kendinize sormanızda da fayda var. Buraları bir gözlemlerseniz sizin için de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Güvenli alanı sağlamanın yanı sıra ebeveynimizin adım adım bizim bağımsızlığımıza doğru ilerlememize izin vermeleri de gerekmektedir. Bize tam olarak yeterli yardımı sağlamalıdırlar. Bu narin bir dengedir. Ne çok az ne çok fazla. Çoğu ebeveyn orada bir yerde durur ve çoğu çocuk normal seviyede bir özerklik geliştirir. Ancak iki aşırı uçtaki ebeveynin çocukları bağımlılık şemasını da geliştirirler. Çünkü ikisi de bizim için çok aşırıdır.
Mümkün olan en iyi durumda ebeveynler bize dünyayı keşfetmemiz için özgürlük ve ihtiyaç duyduğumuzda da destek vermeleri gerekmektedir. Gerçekten ihtiyacımız olduğu zaman yardım sağlarlar ve kendi başımıza başarabilme becerimize güvenirler. Güvende hissetmemiz için koruma ve güvence, tek başımıza giderebilmemiz için de özgürlük ve teşvik sağlarlar. Bağımlılık şeması erken dönemlerde oluşur. Çocuğun bağımlılık ihtiyaçlarını karşılayamayan ebeveynler veya çocuğun bağımsızlığını bastıran ebeveynler genellikle küçük yaşlarda bunu yapmaya başlarlar. Genellikle çocuğun yürümeye başladığı zamanlarda bu durum başlar zaten. Çocuk okula başladığı zaman şema kökleşmiş bir şekilde yerindedir. Bizim sonradan gördüğümüz, örneğin ergenlikte görürüz bunu daha çok, çok önce başlayan bir sürecin sadece devamı olur bu şema. Bağımlılık şemanız olduğunu tespit ettiyseniz ve değiştirmek de istiyorsanız şimdi sizi harekete geçmeniz için birkaç öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle çocukluktaki bağımlılığınızı bir anlayın, bir tanıyın. İçinizde yetersiz, bağımlı çocuğu hissedin. İlk önce bu yola nasıl girdiğinizi anlamalısınız. Çocukluğunuzdaki bağımlılığı kim tetikledi? Bunlar size nereden tanıdık geliyor? Sizin kendi başınıza yeni şeyler denemenize izin vermekten korkan anneniz miydi? Yoksa onsuz yapamadığınız şeyleri eleştiren babanız mıydı? Veya muhtemelen ailenizin en küçüğü sizdiniz ve herkes tarafından size bebek gibi davranıldı. Size olan neydi? O çocuğu rahatlatmaya çalışın. O çocuğu cesaretlendirin. Teşvik edin o çocuğu. Motivasyon kaynaklarını bulun. O çocuğu bir şeylerle tek başına uğraşması için destekleyin. İçinizdeki bağımlı çocuğun sizin verebileceğiniz belirli bir tür yardıma ihtiyacı vardır. Yetişkin tarafınızdan bakmasına da ihtiyacı vardır. Bağımsızlığa doğru ilerlemedeki çabalarınız da kendi kendinizi desteklemenizi öğrenmenizi sağlar. Diğer insanlara bağımlı olduğunuz günlük durumları, görevleri, sorumlulukları ve kararları listeleyin. Bağımlılığınızın boyutunu açığa çıkarın. Bu size daha nesnel bir bakış açısı kazandıracaktır. Örneğin bağımlılık şeması ile çalışan kişi ebeveynine olan bağımlılığını çalışacaksa orada listeleme yapması çok faydalı olacaktır. Mesela bana kalacak yer sağlıyorlar, iş verdiler, arabamı tamir ettiriyorlar, akşam eve geldiğimde yemeğim var, çamaşırlarım yıkanıyor gibi kendinize böyle listeler oluşturabilirsiniz. Korktuğunuz için kaçtığınız zorlukların, değişmelerin veya fobilerin listesini de yapın. Kaçtığınız zorlukların listesini mutlaka yapın. Bazıları daha kolay olabilir, bazıları ise zor. Zaten burada zorlanacağınızı az önce de söylemiştim. Örneğin eşiyle alakalı bu şemada sıkışıp kalan kişi kendisini eşine daha rahat ifade etmek, onunla kaliteli vakit geçirmek ya da anlaşmazlık için çift terapisine başvurmak ya da hiç yapamadıklarını fark ettiğinde de boşanma işlemleri için resmi sürece devreye sokmak gibi bir liste oluşturulabilir.
Burada bu sürecin daha fazla uzadığı insanların da biraz bu şemalarını detaylıca incelemesinde fayda var. Tek başınıza bir işi başardığınız zaman kendinize inanın. Bunu küçümsemeyin. Başarısız olduğunuz zaman da asla vazgeçmeyin. O anda başaramayabilirsiniz. O görevde ustalaşana kadar denemeye devam edin. Kazandığınız zaman bunu kendinize hak görmeniz önemlidir. Burada kutlama bile yapabilirsiniz. O hakkı hak etmediğinizi hissetme eğiliminizi mutlaka vardır. Çünkü yaptıklarınız zaman bunu yapıyor olmalısınız. Mesela örnek verecek olursak, yanında birisi olmadan dışarı çıkamayan kişi bunu yaptığını gördüğünde ne var bunda canım, zaten herkes bunu yapıyordu diye düşünmesin. Sonuçta agorafobisi olan bir kişi için bu süreç çok zor bir süreçtir. Eski ilişkilerinizi gözden geçirin ve tekrarlayan bağımlılık örüntülerini netleştirin. Kaçtığınız şemaları listeleyin. Hayatınızda sizin için en önemli olan insanların listesini yapın. Bu liste ailenizi, arkadaşlarınızı, partnerlerinizi, öğretmenlerinizi, patronlarınızı ve iş arkadaşlarınızı mutlaka içermelidir. Sırayla her ilişkinize bakın. Oraya bir odaklanın. Oradaki bağımlılığınıza bir bakın. Sizin bağımlılığınızı tetikleyen o kişide ne vardı? Sizin davranışlarınızda ne vardı? Aşırı korumacı partnerlerden uzak durun. Bu kandırmacalı bir ilkedir. Size en çok çekici gelen kişilerden uzak durun. Çünkü orada eskiyi hatırlatan bir şeyler vardır. Hatırlayın, çekim genellikle sizin şemanızı en çok tetikleyen insanlarla en yüksektir. Şüphesiz sizi koruyan ve baskı olan eşlere aşık olmaya yatkınsınızdır. Muhtemelen sizi bağımlılık rolüne düşmenizi teşvik eden eşlere en çok ilgiyi duyuyorsunuzdur. Ve bu şemayı çalışan herkes de bunları muhakkak ki bir yerlerden yakalıyordur. Size eşit olarak davranan bir eş bulduğunuz zaman ilişkiye yürümesi için bir şans verin. Sorumluluk ve karar vermede kendinize düşen payı da mutlaka yapın. Ama sadece kendinize düşen payı. Diğer tarafın paylarını da almamak gerekiyor. Bağımsızlık ve özerkliği tetikleyen eşlerle aranızda çok az kimya, çekim bulursunuz. Ya da o çekim zamanla kaybolacaktır. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı isteyen bir eş bulduysanız o ilişkiyi yürütmekte biraz ısrarcı olun, biraz çalışın. Çünkü oralar sizin bilmediğiniz, öğrenmediğiniz yerler. Eşiniz, patronunuz size yeterince yardım etmeyi reddederse şikayet etmeyin. Sürekli öğüt almak veya onay almak için o kişiye gitmeyin. Bu öneri kendinde hak gören bağımlılar içindir. İnsanların size bakma gibi bir borçları olmadığını fark etmeniz gerekir. Şu anda iş yerinde bir sorun yaşadığınız zaman ilk dürtünüz yardım istemektir. Kendiniz çözmeye bile çalışmıyorsunuzdur. Bizim sizden istediğimiz şey ise tepkinizi ilk olarak kendi kendinizle çözmeye çalışmak olmasıdır. İlk önce ben bunu nasıl halledebilirim diye düşünmenizdir aslında. Gerçekten denediyseniz, sorunu çözmek için gerçekten elinizden gelenin en iyisini yaptıysanız, o halde bile olmuyorsa o zaman yardım istemeye de muhakkak ki gidin.
İş yerinde yeni zorluklar ve sorumluluklar alın ama bunu adım adım yapın. İşteki becerilerinizi sistematik olarak genişletin. Başarısızlığa göre kendinizi ayarlamayın. Bir seferde çok fazla yük almayın. Kendi büyüme sürecinizi kendiniz kontrol edin. Şemanızı değiştirmenin diğer bir yanı da hayatınızın kontrolünü ne kadar elinize aldığınızdır. Evde, iş yerinde, toplumda ve arkadaşlarınızlayken ne kadar iş aldığınızı sizin düzenlemeniz gerekiyor. Kaygı seviyenizi bir ölçüm aracı olarak kullanın. Kaygı seviyeniz normal rahatlık seviyenizin üstündeyse çok fazla iş almışsınız demektir ve bazı sorumluluklarınızdan da kurtulmanız gerekiyordur. Mesela iş yerinden arkadaşlarınızla birlikteyken kaygılandığınızı hissediyorsunuzdur. Bu şema ile muhtemelen bu düşüncenin altında ona daha fazla yardım etme isteği bile olabilir. Ve aslında bu onun da yükünü yüklenmek demek oluyor. O yüzden az önce sadece kendinize yönelen taraflara bakın dedim. Evet sevgili dostlar, bağımlılık şemasının yolculuğu çocukluktan yetişkinliğe bir geçiştir. Korku ve kaçınmayı yetkinlik hissi, yani bağımsız olarak kendi başının çaresine bakabilme hissiyle değiştirmektir aslında bu şemayı değiştirmenin bir yolu. İnsanların size bakması için verdiğiniz yorucu çabadan vazgeçin. Kendinize bakmayı öğrenin. Günlük işlerde uzmanlaşarak kendi başa çıkabilme becerinize inanın. Sizler bunları yapabilecek güçtesiniz. Yeter ki inanın. Evet sevgili dostlar, bağımlılık şeması ile de alakalı bu kadar söylemiş olalım. Sorularınız veya yardım almak istediğiniz yerler varsa yorumlarda buluşalım. Bize destekleriniz ve beğenileriniz önemli. Sağlıcakla ve hoşça kalın. Haftaya başka bir konuyla görüşmek üzere.